Daha dün annemizin kollarında yaşarken, çiçekli bahçemizin yollarında koşarken, şimdi okulu olduk, sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Hadi dans edelim anneciğim. Ne kadar eğlenceli bir şarkı. Daha dün bebekken, şimdi öğrenci olduk.
Her sabah kalkıp erken okul yolunu tuttuk.
Hadi sen söyle annem.
Okullu
Olduk, sınıfları doldurduk. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Huhu.